Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Erkan Meriç'ten yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Erkan Meriç yepyeni kamera arkası karelerini kendi Instagram hesabında paylaşıyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Erkan Meriç, e, yepyeni yeni sezonda, yeni yılda yepyeni bir dizisi olacak. Yeni dizisinin ismi ise Savaşçı dizisi olacak. Biliyorsunuz, e, Savaşçı ve verilen, e, bir dönemde reytinglerden düşmemişti ve herkes tarafından çokça beğenilmişti. Ben de sizler için, e, yepyeni fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve, e, Erkan Meriç'in kendi Instagram hesabında da yepyeni en son paylaşımlarını bir araya topladım ve sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Setten en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın ki sizler de en son haberlerden haberiniz olsun. İyi seyirler.